Herkese merhaba, bugün Minecraft ilgili değil, bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Arkadaşlar, neden bu videoyu çekmeye ölüm duydum? Arkadaşlar, yani biliyorsunuz ki yani videolar güzel geliyor yani. Diyelim biri bir video 5'te geliyor, biri bir video gecenin 6'sında geliyor. Yani şey nasıl desem <clears throat> yani hep videolar düzensiz geliyor. Bazen öğlen 5'te geliyor, bazen gecenin yarısında 2'de 3'te geliyor. Neden bu videolar düzensiz geldiğini size söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki yani ben bilgisayar çekmiyorum. Telefonla çektiğim için yani hem montajlayamıyorum, mobilden çekiyorum. Yani gördüğünüz gibi mobilden çekiyorum. Mobilden çektiğim için hem montaj yapamıyorum arkadaşlar, hem de bilgisayardan çekseydim videoyu atardım. Saatini oraya yazardım, yani öyle biliyorum ben. Saatini oraya yazardım. İşte o zaman da video atılmış olurdu. Ama benim öyle değil. Telefonda olanların sıkıntısı şu. Yani videoyu çekiyorlar. Daha sonra ne zaman işte videoyu yüklemeyi ne zaman koyarsa koyuyor, atıyor. Yani diyelim arkadaşlar, ben bir videoyu 2'de yüklemeye başlattım. O 3'te yükleniyor. Yani bazen de 2.30'da yüklendiği de oluyor. Çünkü yani hem o videonun gigabyte'ına, megabyte'ına bağlı, hem de sizin internet hızınıza bağlı ve de şeyinize, ne denir ona? Yani videonuzun uzunluğuna, kısalığına, megabaytına ve internetinizin hızına bağlı. Yani o yüzden diyelim ben yani şöyle bir şey olsaydı işte videoyu yüklerdim. İşte daha sonra oraya bir yazı, yani şey yazardım, zaman yazardım. O zaman yüklendiğini biliyordum ama ben yani öyleymiş arkadaşlar işte, yani ben de o yüzden bu video çekmeye gereği duydum, yani videolar neden sonrası geldiği için. Ben video yüklemeye devam edeceğim sadece işte. Yani videolar neden abuk sabuk zamanlar geliyor. Ama yani ben o yüzden hem de bazen yani istediğim zaman video çekiyorum, istediğim zaman yani bir günde istersen 5 video diyorum, istersem 2 video diyorum ama bir video atmayacağım, o kesin. Yani bir de arkadaşlar, bundan sonra hemen yani bir haritalar gelecek, Minecraft haritalar gelecek. Onun peşinden bir yani 3 bölüm falan üst üste haritalar gelecek. Çünkü yani videom kalmamış hep. Yani hep haritalar videosu çekmişim. Bundan sonra onu atmaya başlayacağım. Yüklendikten sonra da işte devam edeceğim diğer videolar çekmeye. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur şunu tamamlayalım. Saniye. Hoppala. Hadi az kaldı. Hoppala. Hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi. Yüklenmiyoruz. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.